Game Productions'dan herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere e, Herobrine modunu tanıtacağım. Ve işte gördüğünüz gibi Herobrine kimdir ve nedir? Nedir mi denir? E, işte Herobrine kimdir diyelim. Herobrine e, ve görünüşü nasıldır diyelim bir de. E, herkes biliyordur da yine söyleyelim. Herobrine görünüşü aynı bize, bize benzeyen Steve, yani bizim oynadığımız karakterin adı Steve, ona benzeyen bir karakterdir. Ve sadece ayırt ettiğimiz yer gözleri. Şu gözlerinize baktığınızda, gözlerine baktığınız, baktığında, bakıldığında işte beyaz olduğunu anlarsınız gözlerinin. Ee, ve bu nasıl çağrılır? İşte e, kimdir demiştim. Ondan sonrasını cevaplayayım. Ee, Minecraft kurucusu Notch'un e, ailesi, ailesinin ya da kardeşinin işte hayaletidir arkadaşlar. Aslında bunu Notch hiç Minecraft'a eklememiş. Ee, bir va-, e, bir varsayına göre bir korsan bu, e, Minecraft'a bu Herobrine'i, e, yüklemiş, yani ekleyerek yüklemiş. Ve bütün sürümlerinde bu vardır. Sadece bir nokta, hmm, kaçtı? sekizdeydi galiba. Evet. bir nokta sekiz ya da bir nokta yedi nokta on. İşte o sürümlerde, e, e, sürümlerin bilgilerine bakarsanız orada Removed Herobrine yazar. Yani Herobrine silinmiştir gibi. Onun gibi bir şey yazar. Ve şimdi Herobrine nasıl çağrılır? Herobrine önce şu altları ben yaptım arkadaşlar. Şu demirleri koymanıza gerek yok. Sadece şöyle iki tane altın çıkacaksınız. Herobrine'in totemi kafası yani. Sonra da üstüne cehennem taşı. Bunları koyduğunuzda geliyor arkadaşlar. Modlu da geliyor ama modsuz da hiç bilmiyorum. Aa, arkadaşlarım bazıları cehenneme gidip cehennem taşını yaptıkları göstermişler ama hiç bundan koymamışlar totemden. Ve bu da arkadaşlar modun içindeki eşyaları, yumurtaları, bunlar C D'leri gördüğünüz gibi. Hemen başlayalım. Önce Herobrine'i çağıralım. Bir de şu mez-, e, bu mezar fazla benzemedi ama şu örs bildiğiniz gibi. E, Herobrine beni öldürürse kendim buraya gömeceğim.
Gördüğünüz gibi. Öyle yapacağım. Hemen, e, şey yapalım. Önce çağıralım. Önce buraya merdiven yaptım. Çakmak çakmalısın üstüne. Gördüğünüz gibi geldi şu an. Yıldırım çaktı. Gözleri de parladı, gördüğünüz gibi kırmızı oldu. Şu an Herobrine geldi. Buradan uzaklaşmanız lazım. Önce game mode'dan çıkmamız lazım bir de. Sıfır. Şimdi buradaki yaratıkların hepsi bize saldıracak. Dalacaklar da. Gidin. Neyse arkadaşlar. Çağırdık şu an. Uzaklaşmamız lazım. Biz fazla uzaklaşmayalım. Size hem yumurtalarını falan toplayacağım. Bir de şunlardan bize fırsat kalmaz. Yani hemen chest'e nasıl gideceğiz? Neyse. Bakın nasıl, e, yumurtalarını şey yaptım göstereyim. Arkadaşlar bunu oğlum hadi ya. Geberin ya. Çok zarar veriyorlar mı acaba sülükler? Ya sizle uğraşamam neyse. Şunlardan iki tanesini arkadaşım alalım. Deneyelim. Herobrine Boss. Bu en sevdiğim şey yumurta arkadaşlar. Herobrine Boss'u. Yani güçlüsü. Basın şimdi bakın ne olacak. Gördüğünüz gibi yerlere hep zararlı zararsız yaratıklar, yaratıklara size hep T N T biçiminde kafalar atıyor. Gördüğünüz gibi bakın. T N T bi-, biçiminde kafalar atıyor yerlere. O işte zehirliyor size, hem zehirliyor hem de öldürüyor. Şimdi ikincisini deneyelim arkadaşlar. Bu da Cobrine. Yani Herobrine'in ineği. Bakın ama bu şey değil, zararsız arkadaşlar bu. Bir şey yapmıyor yani size. Ama öldüğünde sadece lav çıkarıyor gördüğünüz gibi. Bu da çok değişik bir şey. Oha ya. İki tane daha alalım. Oha oha. Neyse. Bunlar arkadaşlar totemi koyduktan sonra etrafa hep böyle, eee, Herobrine'in hayvanları geldi. Hemen koyalım diğerini. Bu da Herobrine'di. Ve kaçtı şu an kendisi. Bu da arkadaşlar nerede, nerede lan onlar? Herobrine'in büyücüleri arkadaşlar. Bunları öldürmek acayip zor. Bunlar size saldırıyor. Herobrine büyücüsü. Ee, Game Mode birde yani Game Mode'da direkt ölüyorlar tek vuruşta. Acayip varmış abi, bu ne ya? Ananı satayım. Neyse diğerini koyalım. Bu da Herobrine arkadaşlar. Niye kasmaya başladı bu? Arkadaşlar ben sizi keseyim şurada bir dakika.
Hemen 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 hemen. Ve arkadaşlar e, videoyu e, tekrar başlattım. Biraz aksaklık oldu. Çok kişi olduğundan kasmaya başladı. Ve hala kasıyor arkadaşlar video programı nedeniyle. Ben düşünelim. Şunu zaten en sonunda kullanıyoruz. Bu ne? İyi, daha iyi bilgisayar olsaydı daha iyi olurdu. Neyse arkadaşlar, kasmaya başladı. Neden kastığını bilmiyorum. Tam ekran oynadığımız için olabilir belki. Ee, hemen koyalım asla video programı nedeniyle. Neyse bir tane daha koyalım. Herobrine gördüğünüz gibi. Koyduk. Şu an kendini göstermemekte ısrar ediyor. Ben şurada bir yere koyalım. Gördüğünüz gibi yok oldu. Herobrine Stalker. Çok tehlikeli bir adam. Herobrine Builder. Gördüğünüz gibi yanına geldiğinde direkt size saldırabilir. Bu kaç... Aa, kaçtı zaten, kaçmıyor diyecektim. Ee, bu da Herobrine. Ar- konsolda arkadaşlar ne yazmış gördüğünüz gibi. Bunlar konsol falan kontrol edebiliyor. Çok değişik yaratıklar yani. Yine Herobrine. Bu bizim arkadaşımız ama. Ve bug'a giren Herobrine. Kurtaralım, kurtaralım arkadaşı. Heh. Arkadaşlar bug'a girmişti. Ve bu da e, aa, bunlar niye birbirine saldırıyor? Arkadaşlar bu Minecraft'ın kurucusu Patch mıydı, Judge mıydı? Öyle birisi vardı hani. O arkadaşlar bu. Bu da onun kardeşi. Ölen kardeşi. Ama bunlar birbirine saldırdı arkadaşlar. Bunu ilk defa görüyorum. Tekrar koyalım. Gördüğünüz gibi birbirine saldırıyorlar. Allah Allah. Neyse. Ee, biz deneyelim başka bir şey ne var? Şunu koyduk. Bu da bir tane büyücüsü bu da. Tek vuruşluk kişi var yalnız. Bu da kötü tavuk. Hep bunların hepsi Herobrine'den yanan olmaz. Neyse. Bu da Herobrine. Bir tane daha Herobrine koyduk. Adama iki kişi saldırıyor şu an. Ve diğer diğer yumurtalara bakalım hemen. Arkadaşlar video fazla uzamasın diye acele ediyorum biraz. Çok yani atması zor oluyor. Bu ne? Bir tane Herobrine zombisi. Ee, bu da Herobrine e, Minecraft'ın kurucusunun ka- ölen kardeşi olabilir arkadaşlar. Tam bilmiyorum. Belki olabilir. Neyse. Diğer Herobrine Boss en Evet, bu da bombalı yüklü geldi. Ee, bu da Herobrine'in kötü domuzu ve kötü ineği. Çift başlı olsun. Çift başlı. İşte arkadaşlar bu kadardı. Ee, bu kadar. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Abone olmayı unutmayın. İyi günler.